Herkese merhaba arkadaşlar. Didim Akbük'teyiz. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. Burası bir site içerisinde ancak üç tane müstakil villaya ait bir havuzu var. dört artı bir full eşyalı, deniz manzaralı, Lebi Derya manzara diyoruz ya her zaman başlıklarda görüyorsunuz. Gerçekten öyle bir manzaraya sahip. Çok güzel bir ev. Kendine ait müstakil bahçesi de mevcut. Full eşyalarıyla birlikte satılık. Bütün odalarda kliması da var. Fiyatımız iki yüz yirmi bin euro. Tabii ki bunun pazarlığı var arkadaşlar. Daha önce de burayı izlemiştiniz ama şu an yol yapım çalışması da yapılıyor. Gayet güzel bir yer. iki yüz yirmi bin dolar, pardon. Rakamı yanlış söylemişim. iki yüz yirmi bin dolar. Euro mu dedim ben? Hep euroya alıştığımız için iki yüz yirmi bin dolara satılık güzel bir ev. Havuz dediğim gibi üç tane villa ortak kullanıyor ama bir villa beş senedir gelmiyor. Sadece iki villa kullanıyor. Zaten komşular da İngiliz. Onlar da senede bir ay gelip gidiyorlar. Çok güzel bir villa. Şöyle bir gösterelim. Burayı izleyeceğiz. Full eşyalı, otomatik panjurlu, bütün odalarda klimalar mevcut dedik. Kendine ait müstakil bir bahçesi de var aşağı kısımda. Orayı da birazdan göstereceğim. Burası site içerisinde. Ancak siteden tamamen bağımsız şekilde kullanabiliyorsunuz burayı. Çünkü kendine ait bir bahçesi, kendine ait havuz da mevcut. Buradan bile denizi görebiliyorsunuz ki çok güzel bir konumdayız. Cemevi'nin üst tarafındayız. Konum olarak da size anlatayım. Bu villayı izleyeceğiz. Aracınızla yukarıya kadar çıkabiliyorsunuz ve biraz yokuş var. Biraz yokuş var. Manzarayı seven de yokuşuna katlansın artık. Fiyat şu anda ne yapıyor? E, pazarlığı da var diyelim biz buna. altı milyon civarında bir rakam yapıyor diye düşünüyorum. Kur, e, şu an güncel kuru bilmiyorum. Girişimiz burada. Sitenin girişi, villaların girişi. Aracınızla yukarıya kadar çıkıp buradan giriş yapabilirsiniz. Ya da bahçe kısmına kendinize bir garaj yeri yaptırabilirsiniz. Orayı da birazdan göstereceğim. Hadi içeriye geçelim. Bir de içeriye bakalım. Full deniz manzaralı harika bir villa gezeceğiz. Evet arkadaşlar, sıra evin içerisinde iki üç basamakla giriş kısmına ulaşıyorsunuz. İsterseniz burayı da kapattırabilirsiniz. üç artı bir, dört artı bir özür diliyorum. Full eşyalı harika bir villa gezeceğiz. Sıcaktan artık böyle euroları, dolarları karıştırdık. Oda sayılarını karıştırdık. Metrekareleri karıştırdık. Biraz garip bir çekim oldu ama çok sıcak. Şu an kırk üç derecelik bir sıcak. Bu haftada bu sıcaklık devam edecek. Didim'e gelecekseniz çok dikkatli olun. Şimdi girişte salon mutfağımız var. Mutfağı göremediniz çünkü köşe kısmı alınmış. Eşyalarla birlikte satılık. Burada bir televizyon ünitemiz var. Ortada bir kolon var. Şimdi bu kolon aslında evin yapısını bence de bozmuş. Kesinlikle size katılacağım bu noktada. Ama şöyle yapılabilir istenirse. Koridor oluşturulabilir buradan, çok rahat olacaktır. Ya da tamamen salonla şu kısmın arasını kapatıp bu kısmı farklı bir oturma alanı da yapabilirsiniz. Ya da burayı böyle bir vestiyer alanına çevirir. İstediğinizi yapabilirsiniz burada. Dışarıya da vestiyer alabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şimdi burada geçen çektiğimiz videolarda demişler ki Klima yok mu? Her yerde klima var. Salonda neden klima yok? Bu klima arkadaşlar ön tarafında böyle tablo gibi bir resmi var. Gizlemişler. Arkadan da klimanın zaten e, aksamları çıkıyor. Bastığınızda düğmeye ve soğutmaya, ısıtmaya başlıyor. Gayet güzel eşyalar var. Beyaz koltuklarımız var. İngiliz'den kalan koltuklar bunlar. Seviyor İngilizler böyle şeyleri. Ayrıca böyle de bir oturma alanımız var. Burası galeri boşluğu vardı şu kısımda. Seramiklerin farkı var zaten bir ton. Çünkü onlar biraz daha kullanılmış. Bunlar biraz daha yeni ya. Burada bir e, ton farkı var. Burası galeri boşluğuydu aşağıdaki odanın. Burayı tamamen kapattılar. İzmir'den geldi ustaları. Burayı kapatarak daha geniş bir yaşam alanı elde ettiler. Aşağıdaki odayı da spor odası gibi kullanmaya başladılar. Gayet de güzel oldu. Bir de mutfağa bakalım mı? Yemek masamız da burada. Yukarıya çıkış ve iniş merdivenlerimiz kapının hemen sağ tarafında. Burada da mutfak kısmımız var. Gayet güzel bir mutfağımız var. Gerçekten şık, kullanışlı bir mutfak. Değil mi? Gayet güzel. Küçük ama güzel. Böyle deniz manzarasını izleyebiliyorsunuz. Hemen yan tarafımızda daireler yapıldı. Şu anda fiyatlar üç milyon beş yüz bin T L. Dairelerde arkadaşlar iki artı bir dairelerden bahsediyorum. Didim'in e, tamamında, Akbük'ün tamamında fiyatlar artık bu. Yani böyle bir villayı bu fiyatlara bulmak gibi bir şansımız çok az. Hele ki böyle bir manzaradaysa ve eşyalıysa. Bu fırsatı da değerlendirin bence. Lavaboyu buraya bırakmış. Ön tarafına bir pencere yerleştirip manzarayı görmeniz istenmiş burada. Sonrasında da zaten U şeklinde geniş bir tezgahımız, lake dolaplarımız var ki bence yeterli bir mutfak. Şimdi geniş bir balkonumuz var. Hemen çıkıp orayı göstereceğim. Çok sıcakta duramayacağız. Ayrıca yol yapım çalışması başladı dedik. Hemen ön taraftaki yolu yapıyorlar. Onu da gösterelim. Burada geniş bir teras alanımız var. O kadar büyük bir teras alanı ki üst tarafını bodrum beziyle kapattırabilirsiniz. Hemen şurayı bir göstereyim önce. Burada sabit bir barbekümüz var. Hiç kullanılmadı ama kullanmak isterseniz, böyle denize karşı bir mangal yakmak isterseniz yapabilirsiniz. Yol çalışması da başladı arkadaşlar. Şu an zaten kilit taşları geldi. Kazım işlemi yapılacak. Sonrasında da tekrardan yol düzeltilip kilit taşlarıyla tamamlanacak. Ev gerçekten güzel. Geniş bir balkon. Bodrum beziyle kapattığınızda, yanları da kapattığınızda çok daha güzel bir oturum alanı elde edersiniz ki yaşam alanı olarak burayı yaz kış kullanabilirsiniz. Sinekliklerimiz de mevcut. Gayet güzel bir salon mutfak var dedik. İlk önce aşağı inelim. Aşağıdaki odalara bir bakalım. Sonrasında yukarıya çıkalım. Yukarıda videomuzu bitirelim. Aşağıda bir de geniş bahçemiz var dedik. Hepsine tek tek bakacağız. Aşağısı gerçekten çok güzel. Evin içi de bu arada çok serin. İşte panjurun burada faydalarını görüyoruz. Aşağıya indiğinizde bir genel kullanım banyo lavabomuz var. Ve üç tane de oda sizi karşılamış oluyor. Küçük L şeklinde bir koridor, çamaşır makinesini buraya yerleştirmişler. Sıralı şekilde de üç tane odamız mevcut. Biz buradan başlayalım. Güneş enerjisi kullanmamışlar burada. Seramikler çok güzel olmuş.
Böyle bir ısıtıcı taktırmışlar. Bunu yaz kış rahat rahat kullanıyorsunuz. Güneş enerjisinde kışın kullanmak için bir e, aparat taktırmanız gerekiyor. O da elektrik harcıyor. Yani bir anlamı kalmıyor güneş enerjisinde. Eğer sürekli burada oturacaksanız on yıllar, on iki yıllar gibi bir zaman varsa oturma zamanınızda güneş enerjisi kendini amorti edebiliyor. Ama ben kısa vadede gelip gideceğim diyorsanız böyle bir şey sizin işinizi daha çok görür. Ayrıca arıza vermez. Çok güzel seramik yapılmış. Burada bir duşakabinimiz var. Tekneli. Bence bu tekneyi tamamen kaldırsak çok daha iyi olur ama bu sıfır takıldı. Gayet güzel. Güzel bir temizlikten sonra burası tertemiz olacaktır. Ya burada da bir lavabomuz var. Seramikler zemindeki de tamamen farklı. Hemen banyodan sıra odaya geldi. Şimdi bu oda garip bir oda. Nasıl garip bir oda? Bu kadar büyük yatak ben hayatımda görmedim. Double yatağında double'ı gibi. Yani buradan iki tane iki kişilik yatak çıkar neredeyse. O kadar büyük bir yatak kullanmışlar ki üç dört kişi böyle köy evlerinde olurdu ya eskiden, döşekleri sererlerdi yerlere, dört beş kişi yan yana yatardı. Öyle bir yatılabilir burada. Çok geniş bir yatak var. Aslında bu yatağın yeri burası değil, bu yatağın yeri burası olacak. Dolap da diğer tarafa gelecek. Tamamen farklı yerleştirmişler. Burada da güzel bir dolabımız var. Karşısında makyaj masamız var. Buradan bahçe kısmına da çıkabiliyorsunuz. Biz diğer taraftan çıkacağız. O da ortalama on altı on yedi metrekare civarındaki çok geniş bir oda. Yataktan da zaten anlaşılıyordur. Sırada hemen spor odamız var. Oraya da bir bakalım. Ee, sonrasında diğer odamıza bakalım. Öyle mi yapmayalım? O zaman ilk önce buraya bakalım. Gel buraya bakalım. Doğru söyledin. Biz artık işaret diliyle anlaşmaya başladık. Konuşmamıza gerek yok. Kaş göz yaparak. Buradaki yatak da çok büyük. Acaba neden bu kadar büyük yatak almışlar? Ee, bir kilo problemi mi vardı bu İngiliz arkadaşlar? Bunlar İngilizlerden kalan yataklar arkadaşlar. Gayet güzel bir oda burası da. Yine kocaman bir yatak, dolap yerleştirmişler. Artı klimalarımız bütün odada mevcut dedik. Buraya da akordeon şeklinde bir sineklik yapmışlar ki çok da güzel olmuş. Gayet güzel. Tavan yüksekliği de ortalama iki doksan beş civarında şık bir villa. Sıra geldi spor odası olarak kullanılan odaya. Şimdi buradaki eşyalar gidecek mi kalacak mı bunun tam kararını bilmiyorum arkadaşlar. Bu yüzden bunu soracağız. Yani şuradaki spor aletlerinden bahsediyorum. E, gidecek olabilir de eğer gitmeyecek derlerse siz kullanmazsanız ben de alabilirim yani, değil mi? Hazır yaptığım evde böyle kendime bir bahçe e, spor alanı yapayım mı kendime? Çok güzel olmaz mı? Havuzdan çıktık, hemen sporumuzu yapacağız. Şaka bir yana gerçekten güzel aletler bunlar. Çok da pahalı. Burada yine bir klimamız var. Ön tarafta bombeli şekilde camları görüyorsunuz ki gün ışığından olabildiğince faydalanabiliyorsunuz. Aynı zamanda panjurlu olması da büyük bir avantaj. Şimdi şuradan itibaren bir Galeri boşluğu vardı. Burayı tamamen kapattılar. E, masraf ettiler. Gerçekten uğraştılar. Bu şekilde bir alan elde ettiler. İstenirse burası oda olarak da kullanılabilir ki zaten oda burası. Ama siz böyle de kullanabilirsiniz. Şimdi bir de iki odadan çıkabileceğimiz bir teras alanımız var. Bu terası da tamamen camla kapattılar. Bunun nedeni de böyle kışın da burada oturmak istemeleri. Ama camların iyi bir temizliğe ihtiyacı var. Camları açtığınızda zaten rahat rahat hava alan, alabilen bir yer. Ve burayı açtığımda nasıl rüzgar geldi değil mi? O kadar güzel oldu ki biz burayı niye kapatmışız? O kadar güzel bir esinti var ki şu an burada anlatamam. Bu sıcakta burası mükemmel gidermiş. Keşke buradan çıkmasaydık. Şimdi sırada gördüğünüz gibi şöyle bir gösterelim mi her tarafı? Geniş bir bahçe alanımız var. Ben diyorum ki şu bahçe alanı yolun kenarında burayı garaj yapılabilir. Değil mi? Bak aracınızı çektiniz, şuradan aracı yerleştirdiniz, buradan eve geçebilirsiniz ki çok daha ideal olacaktır. Eğer yok ben gerek yok buradan aracımla çıkarım derseniz de sonuç olarak yukarıya park edip gireceksiniz. Burayı da hobi bahçesi olarak kullanabilirsiniz. Evi bir gösterelim şöyle, güzel bir ev. Gerçekten şık bir ev. Boydan boya bir gösterelim evi. Geniş kullanışlı bir ev sahibi olacaksınız. Bahçemiz nereye kadar gidiyor? Şimdi bu bahçenin tek kullanım yeri buradaki çıkacağımız alan. Başka bir girişi çıkışı yok. Burada da yerde de çok güzel aydınlatmalar yapılmış. Bunlar akşam çok daha güzel gözükür. Bakın burada da bir zeytin ağacımız var. Şimdi buradan başka bir iniş çıkış olmadığı için bu bahçe tamamen sizin. Aslında iki tane villanın bahçesi var. Üç tane villanın da bahçesi var. Diğerininki de diğer köşede. Ortada kalan villanın da üst taraf bahçe olarak kullanılıyor. Ama bence en şerefiyelisi burası. Çünkü şuradan bile denizi görebiliyorsunuz. Buradan bile harika bir manzaranız var. Gösterelim mi denizi? Çok güzel bir deniz manzarası var. Bakın bahçe ne kadar güzel duruyor. Ağaçlar harika duruyor. Köşedeki zeytin ağacından bir tane de burada olsaymış çok daha güzel olabilirmiş. Sırada en üst katımız var. Biz en üst kata kadar merdivende sizi yormayalım. Üst kattan tekrar başlatalım videoyu, değil mi? Buradan oraya kadar şimdi sıkılacaksınız. Orada tekrar başlayalım. Bir de oradaki manzarayı görün. Sıra geldi en üst kata. Bu katın altında salon mutfağımız, giriş katımız var. Kafalar karışmasın. Aşağıya indik, sonrasında üç tane oda, bir genel kullanım banyo lavabo gezdik ve en üste çıktık şimdi de. Burada bir tane odamız, bir tane genel kullanım banyo lavabomuz, artı çok güzel bir terasımız var. Terastaki manzaraya bayılacaksınız. Banyo lavaboda dahi denizi izleyebiliyorsunuz. O kadar güzel bir yer ki. Şimdi burada çok güzel bir banyo lavabomuz var. Jacuzzi'miz burada. Hemen karşısında bir pencere var ve pencereden de deniz manzarası var. Birazdan göreceksiniz. Gömme rezervuarımız burada. Hemen şöyle bir yer değişelim. Şurayı bir gösterelim. Arkadaki pencereyi görüyorsunuz arkadaşlar. Harika bir deniz manzarası var. Buradan denizi izleyebiliyorsunuz. Bence Bu cam, eğer bir gün tadilata girerseniz burayı alıp da şu camı boydan yaptırırsanız zeminden dahi denizi görmüş olacaksınız ki kesinlikle ben olsam öyle yaptırırım. Jacuzzi de gayet güzel, temiz. Güzel bir temizlikten sonra burası rahat rahat kullanılır. Hemen buradan ortak kullanım bir çıkışımız var. Biz odadan çıkacağız. Şimdi geniş bir oda göstereceğim size. Odaya girer girmez sol tarafta giyinme alanımız var. Güzel olmuş ama karşılıklı dolaplar yapılsa daha da güzel olabilirmiş. Yani biraz daha L şeklinde bir dolap da olabilir. Şuradaki rafları söktürmek gerekiyor. Çünkü sürekli buraya takılabilirsiniz ama yeteri kadar büyük bir dolabımız var burada. Gayet geniş, kullanışlı. Burada da bir boy aynamız var. Hemen dönüyoruz. Bu arada bütün pencerelerden deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Şöyle gösterelim. Bütün pencerelerden deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Çift kişilik bir yatağımız var. Orada bir makyaj masamız var. Artı buradan terasa yine bir çıkışımız var. Burada da klimamız mevcut. Gayet güzel geniş odalar gezdik değil mi? Odaların hepsi geniş. İşte yaş biraz daha büyük olunca villalarda böyle geniş de olabiliyor. Ortalama on on iki yaşında olunca bu kadar geniş villalara sahip olabiliyorsunuz. Geniş odalara sahip olabiliyorsunuz. Yeni evlerde balkonlar metrekareye dahil oluyor. Artık taban ve üst oturumlar tamamen farklı olduğu için biraz daha küçük evler yapılıyor. Klimayı da açtık ya. Karşısından gitmek istemiyorum şimdi. Terasa çıkacağız. Teras şu anda yanıyor. O kadar sıcak ki. Hemen gösterelim terasta. Biz buradan çıktık ama biraz dar burası. Şöyle devam edelim. Diğer taraftan da çıkabilirmişiz aslında. Diğer taraftan çıkalım mı? Hiç gelme buraya. Çünkü çarpacağız sağa sola. Ben rahat geçtim ama sen geçemeyeceksin. Hemen şuradan geçelim ve gösterelim. Geniş güzel bir terasımız var. Teras mükemmel. Şimdi terasın üstünün kapanması gerekiyor. Böyle sıcak havalarda ya da yağmurlu havalarda burayı da kullanmanız gerekiyor. Hemen şöyle bir gösterelim arkadaşların çalışma şeklinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıda şu an çalışmalar devam ediyor. Yol tamamen bitecek. Yan tarafımıza site yapıldı. Bildiğiniz gibi orada da biz çokça yer sattık. Projeden başlamıştık satışlara. Böyle de bir deniz manzarası var. Biraz yaklaşır mısın? Şimdi şurası Akbük Merkez. Saplı Adayı görebiliyoruz. Didim Marina'ya kadar her yeri net bir şekilde görebiliyorsunuz. Çukur mevki tam karşımızda kalıyor. Cemevi de hemen aşağıda kalıyor. Konum olarak çok güzel bir yer. Bence bu bölgenin de en iyi villalarından, en uygun fiyatlı villalarından bir tanesi. Artı şerefiyeli bir villa köşede olmasından dolayı bence alınabilecek bir villa. iki yüz yirmi bin dolar gibi bir fiyat isteniyor. Pazarlığı tabii ki mevcut. Ama kur farkından dolayı da biraz arttı. Aslında ilk çektiğimiz videolarda da dolar isteniyordu ama o aralar biraz sabitti fiyatlar. Biz de o fiyatlardan çekiyorduk. T L olarak konuşuyorduk ama artık her gün oynadığı için yukarı yönlü ya da aşağı yönlü, inşallah bir gün aşağıda olur. Yukarı yönlü oynadığı için konuşamıyoruz arkadaşlar. Artık dolar olarak söylemek zorundayız. Geniş bir terasımız var. Bence alınabilecek en iyi villalardan bir tanesini gezdik. Arkamdaki manzara muhteşem. Akbük ayaklarınızın altında, deniz ayaklarınızın altında böyle bir eve sahip olmak için aramanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın.